Herkese merhaba. Bugün dijital çizimde kullandığım malzemeleri göstereceğim. Aslında daha öncesinde bununla ilgili geleneksel çizimde kullandığım malzemeleri göstermiştim ama en son yorumda hani dijitalde ne kullanıyorsunuz? Ekran koruyucu, işte kılıf ya da işte eldiven kullanıyorum. Bu çok soruluyor. Bunlarla ilgili bilgi verir misiniz diye bir yorum gelmişti. Ben de bu videoda neden çekmiyorum gibi düşünerek size kullandığım bir takım araçları göstereceğim. Öncelikle ilk kullandığım zaten bir kılıf. Bu kılıf Amazon'dan aldığım, hani özellikle bir özelliği, herhangi bir özelliği bulunmayan bir kılıf. Bildiğiniz gibi normalde işte katlayıp herkesin kullandığı gibi şu şekilde kullanmak bana biraz rahat geliyor çizim yaparken. Ya da işte bir şey izleyeceksem şu şekilde koymak biraz daha beni kolaylaştırıyor. Burada bir işte kalem tutucu yeri var. Bu olmadan da zaten yapışabiliyor kalem. Biliyorsunuz mıknatıslı. Ama yine de benim kaybolmasını daha çok önleyeceğini düşündüğüm için böyle bir kılıf tercih etmiştim. Aslında şu kısımlarını hiç sevmiyorum. Ama ona rağmen şu an işimi çok da rahat bir şekilde görüyor. Gayet sağlam. Üstüne de herhangi çizimi yapabiliyorum. Bu da ya ben çizim yapmayı <laughs> sevdiğim için zaten en azından hani daha sade renklerde. Sonra burayı siliyorum. Başka bir çizim yapıyorum falan. Yani bu noktada işimi gören kılıflardan bir tanesi. Kalem olarak zaten hani ben şeyden de bahsedeyim. Tablet olarak iPad Pro kullanıyorum. 13 inç ve bu boyut benim bütün çantalarıma sığıyor. Çünkü ben küçük çanta zaten kullanmayı sevmiyorum. Ama 13 inç şu an benim bilgisayarımla neredeyse aynı boy, onu söyleyeyim. Çünkü bazılarına bu boy çok büyük geliyor ve çantalara sığdıramadığı ve ağır olduğunu düşündüğü için tercih etmiyor. Bu benim kesinlikle kişisel bir tercihim. iPad Pro olduğu için hani son çıkan tabletlerde kalemde Pencil Pro olarak geçiyor. Ve kalem olarak da Pencil Pro kullanıyorum. Bununla ilgili incelememi başka bir videoda ayrı şekilde zaten yapmıştım. Onun linkini de bu videonun altına ekleyeceğim. İzlemek isteyenler oradan detaylı şekilde inceleyebilir. Yine ekranımda kullandığım ekran koruyucu çok sorulanlardan bir tanesi. Instagram'da özellikle. Çünkü ben mat bir ekran kullanıyorum. Belki oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama parlak değil. Bu Paperlike. Paperlike'ın böyle kutusu şeyi vardı. Zarf şeklinde, dosya şeklinde. Onu bulamadım. Belki hani ben söylediğim zaman anlaşılması zor olabilir diye. İçinden böyle bir kart çıkıyordu. Bu Paperlike Amazon'dan satın alabileceğiniz ya da kendi sitesinden satın alabileceğiniz kağıt dokusuna benzer bir ekran koruyucu. Diğer ekran koruyuculardan farkı ne? Şu hissi yaptığınızda Bilmiyorum oraya sesi geliyor mu ama gerçekten kağıdın üzerine çizim yapıyormuş hissi veriyor size. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Mat olması da ben video çekerken görüntümü yansıtmıyor çoğunlukla. Daha bulanık şekilde yansıtıyor. Diğerleri böyle net bir şekilde ve ışığı da yansıttığı için aslında benim çok hoşuma gitmiyor. Ha, farkı ne onu da söyleyeyim. Paperlike'ın içerisinden iki tane çıkıyor ve bunu kendiniz takıyorsunuz zaten. Paperlike'ı takıyorsunuz. 6 ay, bir seneye yakın gidiyor. En son ben bunu taktığımda çok uzun bir zaman oldu, hatırlamıyorum. Hatta ekranımla ilgili bir sorun yaşadım. Çıkardım, tekrar taktım ve hala problemsiz bir şekilde kullanmaya devam ediyorum. Hava kabarcıkları olmasına rağmen beni hiçbir şekilde zorlamadı. Öbüründe de ne kullanıyordum? Bir önceki tabletimde ömürlük ekran koruyucu kullanıyordum. Bu ömürlük ekran koruyucular da genel olarak böyle büyük marketlerden, hani teknoloji marketlerden aldığınız, daha sonrasında isterseniz ayda bir, isterseniz haftada bir, isterseniz ertesi gün değiştirebileceğiniz ekran koruyucular oluyor. Gidiyorsunuz, tek fark siz bu ekran koruyucuyu evde çıkarmıyorsunuz. Ben ekran koruyucumu değiştirmek istiyorum diyorsunuz. Zaten tabletinizin seri numarası oraya kayıtlı oluyor. Çıkarıyorlar ve yenisini takıyorlar. Onu ben çok fazla kullanıyordum. Bunu söylemem gerekiyor. Çünkü çok fazla çiziliyordu ve o kadar çok hani para ödeyip değiştirmem mümkün olmadığı için ömürlük almıştım ve her ayda bir gidip ekran koruyucumu değiştiriyordum. Şu an avantajıma gelmiyor tabii ki bu, hani çünkü onu yapmıyorum. İşte Paperlike kullanıyorum. Paperlike daha pahalı ama baktığım zaman daha uzun sürede gidiyor. Evet, çiziliyor bu arada. Hani kesinlikle katılıyorum buna. Ama bu benim ekranı görmemde hiçbir türlü engel değil. Bunu da söylemem gerekiyor. Kalemle ilgili bir şey daha paylaşacağım. Bütün kalemleriniz için Apple Pencil Tips satılıyor. Bu ucu kötü olduğunda kullanabileceğiniz bir tekrardan uç. Yedek uç gibi düşünün. 4 tanesi var içinde. 4 tane var daha doğrusu. Nasıl açılıyordu? Şuradan. Ben bir tanesini değiştirmiştim zaten. Hangisini değiştirdiğimi bile hatırlamıyorum bu arada. Gerçi arkadan açtığım belli oluyordur muhtemelen. Neyse, bunun içerisinde 4 tane var ve ucunuzun kötü olduğunu düşündüğünüzde bunu yedekliyorsunuz. Ben bunu çok uzun zaman önce almıştım. Fiyatı bana uygun gelmişti o dönem için. Dedim ki ya zaten ben bunu kullanıyorum. Eninde sonunda alacağım. En iyisi alayım, evde yedek dursun. Bir kere de değiştirdim.
Çünkü benim kardeşimde de tablet var ve ne olur ne olmaz ikimizden birinin tabletinin ucu kötü olduğunda zaten yedekli bir şekilde bulunduğu için hemen kullanabiliriz diye düşündüm. Bir diğer kullandığım şey eskiden kalem koruyucuydu. Yani buraya silikon bir kılıf vardı. Şu an o evde yok. Bunun sebebi de kardeşime vermişim. Şu an hatırlıyorum. Bir tane koruyucu var ve o koruyucuyu takıyorsunuz. Burası plastik olduğu için elinizden kolay bir şekilde kaymıyor. Zaten bunu da Amazon'da ya da herhangi bir büyük web sitelerinden bir tanesinde satışını bulabilirsiniz. Şimdi Apple Pencil aslında çok kaygan bir yapısı var. Bazen hani konuşurken, çizim yaparken pıt diye <laughs> elinizden kayabiliyor. Ve onu önlemek için de aslında silikon kaplar çok güzel oluyor. Benim tek sıkıntım silikon kabı buraya taktığımda şuraya oturmaması olmuştu. Ve ben her seferinde bunu çıkarıp, işte silikon kabı çıkarıp tekrar takmak, onu da hani muhafaza etmek biraz zor olduğu için hani o yüzden artık kullanmıyorum. Bu tablet üzerinde kullandığım şeyler. Bir diğeri böyle bir eldivenim var ve bu eldiven gerçekten internette çok soruluyor. Özellikle Instagram'da ve YouTube'da sürekli bana mesaj gelen şeylerden bir tanesi. Bunun linkini ve kullandığım her şeyin linkini zaten bu videonun altına eklemiş olacağım. Bu eldiven çizim eldiveni diye geçiyor. Aslında bunun yararını sağlayacak tek şey, şimdi biz çizim yaparken biliyorsunuz bunlar dijital ürünler ve dijitalde şurası da sizin aslında çizim yapabileceğiniz bir alan olarak geçiyor. Yani parmak ucunuz gibi. O yüzden burada çizim yaparken şuraya dokundurduğunuz zaman bazen yanlışlıkla açtığınız programlar, yanlışlıkla çizim yaptığınız zamanlar oluyor. Ve bunu önlemek için ben böyle bir eldiven kullanıyorum. Ki bundan da ziyade şurada kaymayı daha çok kolaylaştırıyor. Çünkü biliyorsunuz yazın diyelim ki eliniz terledi. Şu olay biraz zor ve yapışabiliyor. İşte eliniz terlemiş oluyor, ıslak olabiliyor. Bunların hepsini işte kapatan bir şey var. İki parmaklı ya da tek parmaklı internette de var eldivenler. Biraz daha benim işimi kolaylaştırıyor. O yüzden ben bu eldiveni her çizim yaptığımda şu şekilde şöyle taşıyorum. Hiçbir şekilde de kayma düşme olmuyor. Çantamın içine atıyorum bunu. Kolaylıkla her gittiğim yerde yanımda bulunmuş oluyor. Bir diğer kullandığım şey şu. Şöyle Ikea'da böyle bir tane stand vardı ki şu an artık satılmıyor. Maalesef. Çünkü ben bunun bir tık büyüğünü de bilgisayarım için almak istemiştim ama şu an yok. Ama buna benzer şeyler var. Onu biliyorum. Burada ben genellikle bilgisayarımda kullanıyorum bunu. Bilgisayarı yükseltmek için. Ama bazen oluyor ki bazen dışarıda ya da işte evin farklı bir kısmında benim tabletimin hani kılıfının kaldıramayacağı boyutları, yani kaldıramayacağı yataylığı bu kolaylıkla kaldırıyor. Bu şekilde ya da yine aynı şekilde tersini çevirebiliyorum.
Şu şekilde benim işimi kolaylaştırıyor. Bu da kılıf olmadan ya da kılıfınız şu hizmeti, yani arkaya doğru üçgen katlandığı zaman o hizmeti eğer vermiyorsa bu tarz bir şey de satın alabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Dijitalde kullandığım şeyler bunlar. Tabii ki işte bir çantaymış, bir kılıfmış. Ben ekstradan kullanmıyorum. Kullandığım tek şey var. O da benim hani sırt çantam. Sırt çantamın içine zaten atıyorum. Her yere kolaylıkla taşıyabiliyorum. Bir şey daha söyleyeyim şu an gözüm ilişmişken. Şu kullandığım mouse Logi'nin bir Pop diye geçiyor. Pop yanında başka bir kelime var mıydı onu hatırlayamadım. Neyse, çok önemli değil. Pop mouse diye geçiyor aynen. Bluetooth'lu, herhangi bir işte USB gibi bir şey yok. Bunu bilgisayarımda ve tabletimde aynı anda kullanabiliyorum. Çünkü 3 ekranında kullanılabilir özelliği var. Bu da benim işimi çoğu zaman kolaylaştırıyor. Çünkü ben bazen tabletimi de yan tarafa açıp çift ekran kullanıyorum. Ve o zaman zaten bu şeyi, mouse'u kolaylıkla iki ekranda da zaten Apple olduğu için kullanabiliyorum, o ayrı, ama ekstradan da işte 3 tane ekrana bağlandığı için kolay kullandığım şeylerden bir tanesi. İşte eğer dışarıda işim varsa ve bilgisayarı götürmeyeceksem sadece mouse alıp işte tabletimi alabiliyorum gibi. Bunun da linkini aşağı işte açıklama kısmına bırakırım. Daha fazla aklınıza takılan soru varsa ya da işte kullandığım, benim açıklamayı unuttuğum bir şey varsa onları da ekleyebilirim. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.